Nazım'ın arabası bak. Şu ilerideki. Nazım Usta da o evdedir herhalde.
Dur. Ben bakarım, dur. Polisler geldi.
Ne yapacağız?
Ben sana söyledim o herif yerimizi söyler diye. İhbar etmiş işte bizi. İbrahim de gelmiş. Dün beni takip etmişti. Ne yapalım? Senin saklaman gerekiyor. Arka tarafa geç. Ben onları oyalayacağım.
Nazım, polisler içeriği görmek isteyecek. Ayrıca kaçabileceğim bir yer yok. Camlarda parmaklık var. Ayrıca polisler seni görebilir. Geldiler. Geldiler, geldiler, geldiler.
Nehir sakin ol. Dur. Dur karar verelim. Tamam. Kapının arkasına saklan. Ben onları içeriye alacağım. Şansıyla oyalarım onları. Dur bir dinle. Bir dinle. Sonra sen kapıdan dışarıya çıkarsın. Arkadaki odunluğa saklan. Tamam mı? Tamam hadi gel.
Nazım bırak beni. Bırak beni teslim olayım. Beni sakladığın için sen de suçlu olacaksın. Bırak.
Nehir. Seni bırakmam. Sakin ol. Sakin ol. Kurtulacağız. Tamam mı? Hadi gel.
Çantam, çantam, ceketim.
Geliyorum. Buyurun memur bey. İbrahim hayırdır?
Nazım Bey, aranan birisinin sizinle olabileceğine dair ihbar aldık. İzinde misiniz? Telefonlarınız da kapalı. İbrahim burada olabileceğinizi tahmin etti.
Bu geçen gün Tarık'a diye gelen ama Zahra'nın senin odana getirdiği kadın var ya usta. Memur beyler onu arıyorlar. Bir dolandırıcılık çetesinin üyelerindenmiş. Adı Nehir. Hatta bu geçen gelen Zerrin denen kadın da çetenin elebaşıymış.
Ne demek bu şimdi?
Nehir sizin yanınızda mı?
Yok, ben burada tekim. İzinliyim. İbrahim biliyor zaten. Kafamı dinlemeye geldim.
Sakıncası yoksa içeri bakabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Köpek bir şey yapar mı?
Bilmiyorum, sokakta buldum. Ama biraz terstir. İstiyorsanız fazla yaklaşmayın.
Zerrin ve Nehir ayrı günlerde baraja gelmiş. İkisi de Tarık'a geldiklerini söylemişler. Ama siz görüşmüşsünüz. Ne konuştular sizinle?
Evet ben görüştüm. Tarık barajda olmadığı için ben görüştüm. Beklemeleri için odamda misafir ettim. 5-10 dakika o kadar. Ama niçin geldiklerini, kim olduklarını bilmiyorum.
Kaşınıza ne oldu?
Efendim?
Kaşınız diyorum, yeni açılmış gibi.
Ha burası. Ya geçen gün çok fazla yağmur yağdı ya, biliyorsunuzdur. Merdivenler ıslaktı, düştüm. Kaza oldu. İbrahim ne yapıyorsun sen?
Memur beylere yardım etmek için.
Neye yardım ediyorsun? Senin için mi? Memur bey kusura bakmayın. Size saygısızlık etmek istemem. Ama dediğiniz kişileri ben tanımam etmem. Tarık'la ne işleri olur bilmiyorum. Beni ilgilendirmeyen işlere karışmıyorum ben. Ben buraya işlerden güçlerden yorulduğum için geldim. Kafamı dinlemek istiyorum. Ama şüpheli gibi kapıma geliyorsunuz, evimi arıyorsunuz. Neyle suçlandığımı söyler misiniz bana?
Sorguladığımız kişilerden biri sizin Nehir'le yakın olduğunuzu söyledi. Ayrıca onu saklayabileceğinizi de söyledi.
<laughs> Ya memur bey, tanımadığım birini neden saklayayım? İsterseniz dışarıya da bakın. Buyurun, bakalım.
Bizimle karakola kadar geleceksiniz Nazım Bey.
Tamam.
Soruşturmada isminiz olduğu için ifade vermelisiniz.
Tamam. Tamam gidelim buyurun. Gidelim.
Ne yapacağım ben şimdi? Nazım'ın da başı yanacak.